Şunlara bak. Yine Lakshmi'nin dizinin dibindeler. Umarım Lakshmi'nin fikrini değiştirmezler. Onlara bir ders versem iyi olur.
Rishi, Rishi neden burada durduk? Beni nereye götürüyorsun? Rishi! Rishi, Rishi burası Lakshmi'nin evi. Beni neden buraya getirdin?
Kahretsin. Rishi bu. Uğursuz adam burada ne yapıyor? Lakshmi'nin fikrini değiştirmeye gelmiş olmalı. Aa, tanrım, yine paramdan olacağım. Hayır. İstediğini almasına izin vermeyeceğim. Onun artık Lakshmi ile bir ilgisi yok. Evet. Ne oluyor? Neden geldin buraya?
Lakshmi nerede?
Neden? Ne yapacaksın görüp?
Lakshmi'yi görmem gerek. Söyle bana nerede?
Önce ne oldu onu söyle.
Lakshmi ile konuşmak istiyorum. Nerede o?
Hey! Burası bana emredebileceğin beş yıldızlı bir otel değil. Artık Lakshmi'nin kocası değilsin. Canımı sıkma benim, anladın mı ha?
Dert değil, onu ben bulacağım.
Anlamadın mı? Onu göremezsin dedim.
Bak, bu Lakshmi ile benim aramda. Lütfen sen karışma.
Ama söyle. Neden onu buraya getirdin?
Onu ben getirmedim. O beni buraya getirdi.
Neden buraya geldi? Niyeti ne?
Bunu ben de bilmiyorum. Niçin geldiğini, neden beni de getirdiğini.
Rishi ile buraya geldin ama Rishi'nin neden geldiğini bilmiyorsun ha? Sen mi aptalsın yoksa beni mi aptal sanıyorsun?
Seninle tartışmak istemiyorum, anladın mı? Neden geldiğimi bilmediğimi söylüyorsan bilmiyorumdur. Hala ne diye ısrarla soruyorsun ki? Cevabı bilsem sana söylerdim. Ben de Rishi'ye defalarca sordum ama bir şey söylemedi. Bana sürpriz yapmak istediğini düşünmüştüm ama hayatımın şokunu yaşadım.
Burada bir aksilik olursa asıl şoku o zaman yaşayacaksın.
Bana bak. Ağzından çıkana dikkat et, tamam mı? Kimi tehdit ediyorsun sen?
Seni ve Rishi'yi, anladın mı?
Tanrım, yine neye bulaştım ben?
Şımarık şey.
Vay! Malişka sen? Senin gibi zengin, havalı biri burada ha? Resmen şok oldum.
Evet, buna şaşırmadım. Ben bile şoktayım. Ama buraya isteyerek geldiğimi sanma. Rishi beni buraya habersiz getirdi.
Rishi de burada ha? <gasps> Vay!
Çok sevinme.
<laughs>
Aptal şey. Burada ne olduğunu görmüyor musun? Rishi Lakshmi'yi yanında götürecek.
Uf, anne, ben de buna sevindim. Daha ne isteriz?
Rishi Lakshmi'yi de beraberinde götürürse sırtındaki yük hafiflemiş olur. Böylece harçlığımı daha fazla azaltmak zorunda kalmazsın. Belki zam bile yaparsın, fena mı?
Kapa çeneni. Zam değil, beş kardeşi görürsün şimdi.
Biliyorum. Rishi buraya Lakshmi'yi götürmek için geldi. Ama beni neden buraya getirdi ki? Beni küçük düşürmek için mi? Bana ait olduğum yeri göstermek için mi? Eğer mesele buysa o zaman, o zaman...
Eniştem burada. Sanırım ablamı yatıştırmaya geldi.
Şükürler olsun. Tanrı dualarımızı kabul etti. Umarım ablam da eniştemin sözünü dinler ve...
Enişte?
Rishi? Teşekkür ederim Tanrım, sana sonsuz şükürler olsun. Ablamı böyle götürmeye mecburdu.
Rishi ne yapıyorsun?
Yeter Lakshmi, yeter. Yeterince konuştun. Sarf ettiğin o sözler hala yüreğimi sızlatıyor. Bana söylemediğini bırakmadın. Beni çok incittin. Ama ben bir şey söylemeyeceğim. Sadece yapacağım.
Rishi?
Tanrım, heyecandan ayakta zor duruyorum. Ne yapmaya çalışıyor bu? Niyeti ne?
Teyze. Teyze neredesin?
Sonal canım, iyi misin?
Ah.
Ne?
Yok, ben iyiyim, bir şeyim yok ama Rishi, ona ne oldu bilmiyorum ama sanırım aklını kaçırmış. Lakshmi'den ayrıldığından beri tuhaf. Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum.
Dur dur dur. Ne olduğunu söyle bana.
Eve geldi, Malişka'yı da beraberinde götürdü.
Neden? Nereye gitti?
Hiçbir fikrim yok teyze, bilmiyorum. Bir anda eve geldi, Malişka'yı kolundan tuttuğu gibi götürdü. Ne bir şey söyledi ne de bir söz hakkı verdi.
Tanrım. Neden kimse onu durdurmadı canım? Demek istediğim bütün aile neredeydi? Vrendra, Karishma, Nilam onlar ne yapıyordu? Kimse bir şey söylemedi mi?
Buna fırsat olmadı teyze. Biri bir şey söyleyene bir şey yapana kadar onlar çoktan gitmişti.
A- acaba Malişka'yı nereye götürmüş olabilir ki?
Eniştem neden ablamın önünde diz çöktü?
Sanırım ondan özür dileyecek. Evet, hatasından pişmanlık duyduğunu gösteriyor. Ablama tekrar evlenme teklif edecek.
Ne oluyor? Rishi Lakshmi'ye evlenme mi teklif edecek? Ha tanrım, o zaman ne yaparım ben?
Malişka, benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin Malişka?
Rishi, sen, sen ne?
Benimle evlenir misin Malişka?
Elbette. Elbette Rishi. Tabii ki seninle evlenirim. Bu benim her zaman hayalimdi. Seni gerçekten çok seviyorum ve evet, evet seninle evlenirim.
Enişte sen ne yapıyorsun? Malişka'nın parmağına yüzük taktın.
Başka ne yapabilirdim? Ne seçeneğim vardı ki söyle. Başka bir seçenek yoktu. Yapmam gereken neyse onu yaptım ben, tamam mı? Kimsenin nefretine hedef olmak istemiyorum.
Nefret edilmek istemiyorsan, Malişka'yı seviyorsan onunla evlenmelisin Rishi.
Ben ciddiyim Malişka. Sana ihanet etmeyeceğim.
Sana inanıyorum. Bana asla ihanet etmeyeceğini biliyorum Rishi.
Tanrım, bir drama daha. Bütün aile burada. Ama geldikleri iyi oldu. Artık her şey onların önünde olacak. Vah! Vay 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 vay, ne güzel. Mütevazı evimizde bu kadar zengin insanı ağırladığımız için çok şanslıyız. Ama bunun ne önemi var değil mi? Kalplerimiz bir olsun yeter, haksız mıyım? Ama gerçekten bundan iyi zamanlama olamazdı. Oğlun Rishi'nin az önce ne yaptığını biliyor musun? Ha? Hepimizin önünde Malişka'ya takı verdi.
Yüzük taktı anne.
Aman, aynı şey. Rishi Malişka'nın parmağına nişan yüzüğü taktı. Bakın bakın, parmağına bakın. Çok güzel bir tek taş.
Bakın bakın çekinmeyin. Sonra görmedik demeyin de.
Gördük işte Ranu yenge.
<laughs>
Uzatma. Burada ne olduğunu da gördük. Tamam, sus artık.
Teyze, baksana, Rishi bana evlenme teklif etti.
Tebrik ederim. Rishi? Rishi, madem Malişka'ya teklif edecektin, bunu evde yapmalıydın. Neden burada yaptın ki oğlum?
Evet Rishi, yengem haklı. Bunu neden burada yapmak zorundaydın ki? Evde görkemli bir nişan töreni düzenleyebilirdik canım. Ama olsun. Sorun değil. Ben çok mutluyum. Sonunda bu adımı atabildin canım. Demek istediğim hayatını ilk aşkınla birleştirdin. Malişka'yla bir bağ kurdun. Malişka. Tebrik ederim canım. Sonunda bizim gelinimiz oldun. Yani resmi olarak. Senin adına çok sevindim.
Rishi, Malişka, gidelim artık. Hemen düğün hazırlıklarına başlayalım.
Düğün mü?
Evet Rishi, Malişka ile düğünün için.
Yenge.
Ben iyiyim.
Ne oluyor Rishi abi? Ne yaptın sen böyle? Niçin onu bu kadar incittin Rishi abi? Niçin yaptın bunu? Niçin?
Sen ne yaptığının farkında mısın? Niçin yaptın bunu oğlum?
Neyin var senin anne? Bu mutlu bir haber. Ha?
Evet öyle. Kesinlikle mutlu bir haber. Aa, niçin hepiniz ayaktasınız? Buyurun oturun lütfen. Rishi bize harikulade bir haber verdi. Şimdi de benim size iyi bir haberim var. Ya, Niha, e, aptal kız. Hadi dikilip durma orada. Hadi git hemen herkes için tatlı al biraz ha. Durma git hadi git dedim hadi. Mutlu haber tatlısız olmaz değil mi?
Hangi iyi haber bu?
Bize ne bundan anne? Onlarla ne ilgimiz var ki bizim?
<laughs> Bak bunu duymamış olayım ha? Bugün evimizde büyük bir gün yaşandı. Şimdi de ikinci haberi duymadan gitmek istiyorsun ama önce ağzımız tatlansın. Hadi Neha hadi. Ah, tatlılar da geldi. Buyurun lütfen. Tatlı alın biraz.
Ben almayayım.
Bu mutlu bir haber ama. Hı? Hadi.
Lütfen sen de karışma. Aa, hadi.
Nedir bu saçmalık? Biz senin mutlu haberlerinle ilgilenmiyoruz.
Duyunca ilgileneceksin. Çünkü bu hepiniz için mutlu bir haber. Buyurun alın hadi. Siz de Bay Oberoi buyurun. Bu herkes için iyi haber.
Ya, yani e, bizim için de mi?
Evet. Hepimiz için ama önce tatlı yiyin lütfen. Bu en kalitelisinden, kilosu tam iki yüz elli rupiydi. Buyurun lütfen yiyin.
Neyse söyle, yoksa gidiyoruz.
Aa, iyi haberi vereceğim ama önce tatlı yiyin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.